Merhaba sevgili izleyenler, Hilal'in lezzetli tariflerine hoş geldiniz. Bugün de sizlere kereviz salatası tarifi vereceğim. Önce kabuklarını soyup sonra dörde böleceğiz. Kerevizimizin kabuklarını soyduk kalın bir şekilde. Şimdi kerevizimizi limon sürüyoruz her yerine ki kararmasın. İyice limonladıktan sonra dörde bölüp rendeleyeceğiz. Kerevizimiz büyük olduğu için yarısını kullanacağız. Diğer yarısına limon sürüp buzdolabında daha sonra kullanmak için bekletebilirsiniz. Şimdi kerevizlerimizi rendeliyoruz. Kerevizlerimizi rendeledik. Kasemizin içerisine aldık. Şimdi içine 3 kaşık yoğurdumuzu, 3 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı mayonezimizi ve 2-3 yemek kaşığı kadar cevizimizi attık ve karıştırıyoruz. Ve 1 çay kaşığı kadar tuzumuzu da ekledik. Karıştırıyoruz. Yoğurdu mayonezi az gelirse dileğinize, isteğinize göre biraz daha ekleyebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Kerevizimizi servis tabağımıza aldık. Üzerine cevizle süslüyoruz. Biraz maydanoz. Biraz da zeytinyağı ekliyoruz. Harika bir salata oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.